Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde DNA yani deoksiribonükleik asiti işleyeceğiz arkadaşlar. DNA kalıtsal bilgileri taşıyan ve hücredeki hayatsal olayları yöneten nükleik asit çeşididir. Arkadaşlar, canlıların tamamında kalıtsal bilgileri DNA taşır. Virüslerde ise geçen derslerimizde de bahsetmiştik. DNA varsa DNA taşır kalıtsal bilgileri, DNA yok da RNA varsa RNA taşır. Çünkü virüslerde DNA ile RNA birlikte bulunmaz arkadaşlar. DNA canlıların tamamında bulunur ve protein sentezi için genetik şifre taşır ve şifreleri verir. DNA'nın yapısında deoksiriboz şeker vardır. Çift zincirlidir ve çift zincirli olduğu için kendini eşleyebilir arkadaşlar. Yapısındaki organik baz çeşitleri ise adenin, guanin, timin, sitozin bazlarıdır arkadaşlar. DNA'da urasil bazı bulunmaz arkadaşlar. DNA'da çift zincirde karşılıklı olarak adeninin karşısında timin, guaninin karşısında ise sitozin bulunur arkadaşlar. Timin bazı DNA'ya has bir bazdır. RNA'da bulunmaz. Arkadaşlar, deoksiribonükleotit DNA ökaryot hücrelerin çekirdeklerinde, mitokondrilerinde bulunur arkadaşlar ve kloroplastlarında bulunur. Çekirdekteki DNA doğrusal DNA'dır arkadaşlar. Mitokondri ve kloroplasttaki DNA'lar ise halkasal DNA'dır. Prokaryotların DNA'ları bu karakteristik bir özellikti arkadaşlar. Prokaryotları ökaryotlardan ayıran bir özellikti. Prokaryotların DNA'ları sitoplazmada bulunur ve halkasal şekillidir arkadaşlar. Arkadaşlar, DNA ile ilgili yapısal formlara bakalım biraz da. DNA çift zincirli bir yapıya sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nükleotitlerden oluşuyor. Deoksiribonükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Şimdi DNA'daki nükleotitlerin birbirine bağlanmasını şu şekil üzerinde gösterebiliriz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz yapı Bir nükleotittir. Timin nükleotididir. Baz, deoksiriboz şeker ve fosfat grubu. Bakın şuradaki gördüğünüz diğer yapı da bir nükleotittir. Şu şekilde. Yukarıdaki de farklı bir nükleotittir. Şöyle gösterelim. İşte arkadaşlar bu iki nükleotitin birbirine bağlanması fosfodiester bağı ile olur. Bakın bunlar devam ediyor. Fosfodiester bağları sayesinde nükleotitler birbirine bağlandığında DNA'nın zinciri oluşur arkadaşlar. Karşıda da bu zincire ters yönde paralel bir zincir oluşur. Bu şekilde DNA çift zincirli bir yapıya sahiptir arkadaşlar. DNA'nın iki zincirini görüyoruz. Bu zincirlerde her bir zincirde dehidrasyon olayı gözlemlenir arkadaşlar. Nükleotitlerin birbirine bağlanması esnasında şuradaki fosfodiester bağlarından su çıkar arkadaşlar. Bir zincirden çıkacak su sayısı bu zincirdeki nükleotit sayısının bir eksiği kadardır. Yani burada n-1 kadar çıkar. Burada da n-1 kadar çıkar arkadaşlar. Her zinciri ayrı ayrı hesaplayabiliriz arkadaşlar. DNA'nın tamamı kastediliyorsa 3n-2 kadar su çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, DNA'da iki zinciri bir arada tutan şurada gördüğümüz yapılar zayıf hidrojen bağıdır. Zayıf hidrojen bağı guaninle sitozin nükleotidi arasında üçlü, adeninle timin nükleotidi arasında ikilidir arkadaşlar. Ve buna göre bir DNA'daki guanin sitozin oranı ne kadar fazlaysa üçlü bağ sayısı o kadar fazladır. Bir DNA'daki üçlü bağ sayısı ne kadar fazlaysa bu DNA ısıya daha dayanıklıdır arkadaşlar. Bu da bir kural. Yine bir DNA'daki arkadaşlar adenin artı timin bölü guanin artı sitozin miktarı türe özgüdür. Bu bilimsel sınıflandırmalarda bunların oranı bir kriter olarak kullanılır arkadaşlar. Türe özgü rakamlar vardır. Mesela insanda bu oran sallıyorum 0,8'dir. Yani genel olarak böyle çıkar arkadaşlar. Evet, DNA'nın Yapısını burada daha ayrıntılı bir şekilde görelim. Çünkü burada bazı kavramlarla da karşılaşacağız. Mesela 5 ve 3 ucu ne? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi 5 ve 3 ucunu anlamadan önce, oraya geçmeden önce bizim deoksiribozu bir anlamamız lazım arkadaşlar. Bakın burada deoksiriboz şekerin yapısını görüyoruz. Bu deoksiriboz şekerdeki karbonların yerini bilmemiz lazım arkadaşlar. Bakın birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon, dördüncü karbon ve beşinci karbon. 5 karbonlu yapı bu şekilde. Şimdi şekil üzerinden devam edelim. Bakın şurada görüyoruz. Birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbona OH grubu denk geldi ve bu açıkta kalan uç olduğu için OH. Buraya 3 ucu diyoruz. Peki 5 ucu nasıl oluyor? Bakın birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon, dördüncü karbon ve beşinci karbon. Burada beşinci karbona fosforik asit grubu bağlandığı için burası da 5 ucu olur arkadaşlar. 3 ucu ve 5 ucu kavramları bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi burada yine sarmal DNA'nın karşılıklı pürin ve pirimidin bazları olduğunu görüyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz burada iki tane zincir var. Bakın şu şekilde iki tane zincir görüyoruz. Bu zincirlerin yönleri birbirine ters yönde ve zincirler birbirine paralel arkadaşlar. Şimdi bu iki zincir birbirinden uzaklaşma eğilimindedir şu şekilde. Bunun sebebi bu zincirlerin dış kısmına denk gelen fosfatların yüklerinin negatif olması ve bu iki negatif yükün birbirine itmesinden dolayı iki zincir birbirinden uzaklaşmak ister arkadaşlar. Yine burada şuna da dikkat edelim. Bu iki zincir birbirinden uzaklaşmak isterken bu iki zinciri bir arada tutan zayıf hidrojen bağları var. DNA'nın paralel olan iki zincirini bir arada tutan bağ zayıf hidrojen bağıdır arkadaşlar. Ve burada gördüğümüz üzere adeninin karşısında timin var. Adenin bakın pürin bazıdır. Timin pirimidin bazıdır. Pürinin karşısında pirimidin, pirimidinin karşısında pürin bazları var arkadaşlar. Guanin ve sitozin sıralamasını görüyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iki zincirde karşılıklı gelen nükleotitlerde pürin bazının karşısında pirimidin, yani çift halkalıların karşısında tek halkalılar, tek halkalıların karşısında çift halkalılar var arkadaşlar. Buna göre bir DNA'daki pürin bazı sayısı pirimidin bazı sayısına her zaman eşittir arkadaşlar. Yine bir DNA'da nükleotit bazında incelersek, bakın şurası bir nükleotit olarak düşünün şu yapıyı. Bu yapıda azotlu organik baz, şeker ve fosfat var. O zaman deoksiriboz sayısı fosfat sayısına eşittir. Bu da adenin artı timin artı guanin artı sitozin sayısına eşittir arkadaşlar. DNA'da çift zincirli bir yapı olduğu için bazı eşitlikler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, DNA'nın 3 ucu ve 5 ucundan bahsettik. Gelecek dersimize DNA'nın replikasyonundan bahsedeceğiz. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.